Cinnah öyle değil. Neyini anlamıyorsun? Önce keçiyi sağıyorsun, sonra oradan aldığın sütle ne yapıyordun?
Gözlemci teyzeden gözleme alıyorum.
Tüh, sizin lore plengizin Allah belasını versin.
Teyze sus, role gir. Sonra gözlemeci teyzeden patatesli gözleme istiyorsun. O da patatesli gözleme kalmadı, peynirli vereyim mi diyor.
Sonra?
Sonra elinde gözleme Street Fighter oynamaya gidiyorsun. Oyunu Dhalsim'la bitirmek istiyorsun ama o sırada jeton bitiyor. Sonra gelip benden jeton alıyorsun. Şimdi tak maskemi de başlayalım. Neydi benim adım?
Metin Özdemir.
Güzel. Artık role playing başlasın.
Bir diyeceğimiz var bizim size. Çat kapı geliverdik evinize. Bakmayın sürçülisanımıza siz.